Arkadaşlar merhaba hepinize. Ee, evet biliyorum çok uzun zaman oldu ama e, durumun farkındasınızdır siz de. Bir türlü YouTube'a e, video ekleyemiyordum çünkü e, en az beş on dakikalık bir video bile yaklaşık olarak dört yüz beş yüz dakikada yükleniyordu ve e, daha doğrusu yüklenmiyordu yani. Ben tabii ki e, <laughs> o kadar süre bilgisayarın başında duramıyordum. Ama şu var, e, yeni bir D N S buldum ve, ve şu an keyfim yerinde. E, yeni bir D N S buldum ve artık e, upload işlemleri sanki öncesinden daha mı hızlı? Ee, orayı cidden ben de bilmiyorum ama e, hızlı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi hemen e, devam eden serilere e, bir an önce oynayıp bitireceğim onları ve şu an yeşil bir şey görüyorum orada ama pekala oyuna girdiğimizde göreceğiz. Evet, e, şimdiki oyunumuz da Goat Simulator. Biliyorum e, hani birçok arkadaşımız şimdiye kadar denemiştir bu oyunu ama tam da böyle hani simülatör oyunları daha da manyaklaşamaz derken böyle hani e, bilmiyorum bileniniz var mı? E, işte tuvalet simülatörü, e, sokak temizleme simülatörü derken şimdi keçi simülatörü oyunumuz var. Goat Simulator. Tam bir seri olmayacak ama e, hani oyunun ne olduğuyla ilgili e, oyunu denemek istedim açıkçası ve ben de denerken aynı zamanda video çekmek istedim. Hey, hani e, oyunu bilmeyenler bilmeyenler için e, yardımcı olur diye. Hakikaten e, çok güzel gözüküyor. Oyunda easter egg'ler de varmış bir iki yerde. E, umarım onları da e, buluruz tabii ki. Evet, e, aynı zamanda oyunda küçük challenge'lar varmış. Şu an ben de sol tarafta görüyorum. E, beş metreye kadar yüksel pekala. E, hani böyle çitten atladır. E, burada görüldüğü gibi beş metre yüksel, işte havada üç saniye dur. Şu an özürlü bir keçiye bakıyorum sanırım. Şöyle yaklaşabiliyor muyuz? Yaklaşabiliyoruz. Ay, şuna bak, şuna bak. <laughs> Evet, kontrollerine azıcık baktım bir saniye. E, bire bastığımda M'lemesi gerekiyor, öyle mi? Harika. Ben bu oyundan daha başka bir şey isteyemem. Evet, kontrolleri alışılageldiği gibi e, W A S D ile şu an şeyi kontrol ediyorum, e, arkadaşı. <gasps> Evet, e, solla vurduğunu biliyordum ama bu kadar beklemiyordum. Vay be, harika. Hakikaten harika. Şimdi e, haritamız belli ki çok büyük değil. Ne o ya? Karpuzmuş. E, haritamız belli ki çok büyük değil ama harika. E, yapılacak herhalde çok şey var. <gasps> Dişi keçi. Ay. Şimdi bilmiyorum, direkt dişi dedim ama e, şöyle cevap veriyor mu meylesek? Hadi. Hadi ama. Evet, şurada da bir tane keçi var bakın. Bu keçilerin hepsi e, aklından zoru var gibi. Bakar mısınız şuna? Sanki <laughs> Down sendromlu keçi bunlar. Dilleri dışarıda. Pekala. E, uh, pardon, çok özür dilerim. Harika. Evet, e, şu an yan görevlerden bir tanesini yapmak istiyorum. E, havada beş metreye kadar e, yüksel. Nasıl yükselebiliriz? Elektrik tellerine tırmanabiliyor muyuz sanırım? Bilmiyorum. Bu patlıyor mu? Aman Allah'ım. Abi yükseldik. Ay çok iyi. Harika bir oyun. Evet, bundan sonra bunu bir seri haline getirmeyi düşünüyorum. Sen... Oh, abi harika. Evet, e, yüksek ihtimalle beş dakika içinde bu şehri havaya uçuracağım ben.
Ee, ne oluyor ya? Hayır, ne oluyor ki? Evet, sanırım benden başka keçiler de var burada, emin değilim. Bir saniye, şuraya yükselt çıkmak istiyorum. Çıkabilir miyim? <gasps> Hadi ama. Lütfen keçi. Harika bir oyun ama şuraya çıkmam lazım. Hadi ama lütfen. Lütfen. Evet. Hadi. Şurada bir şey var, yeşil. Ee, benim küçüklüğüme benziyor. Aa, aldık. Neydi ki o? Bir şey aldık. Yükselebiliyor muyuz buradan? Hadi fırlat beni. Hadi ama. Neden fırlatmıyor acaba? Ee, cidden fırlatmıyor mu yoksa? Hani bu oyunda her şeyin bir e, esprisi olduğu için belli ki orası beni fırlatacak. Bir saniye. Fırlatmak zorunda. Ve yapacağım onu da. Hadi bakalım fırlatalım. <gasps> Ay, şuna bak. Düşme, ölme, ölme. Oh. Harika. Hiç sorun yok. Evet, e, aynı zamanda ölmüyorsunuz da bu oyunda. Bildiğim kadarıyla şurada bir insan toplanmış, bir saniye. Aa, bayılmış. Bir saniye, dil atıyorduk e, bir şekilde. Hangi tuştu o? E miydi? Harika. Bakın ne yapıyorum. Tamamen normal bir olay. Şu yola doğru çekeceğim kendisini. <gasps> Şöyle çekelim de tır essin, öyle değil mi? Evet, e, gördüğünüz gibi hakikaten ilginç görsellikler var. Aman Allah'ım. Abi bu oyun çok ilginç ya. Herkes keçi herhalde bu oyunda, bilmiyorum. Evet, burada bir insan toplanmış. Hemen bakalım burada ne var. E, pardon, bunu size indirmek istemiyorum. Hadi ama. Evet, buradaki gruplar e, anladığım üzere bu e, <laughs> nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ki. E, cinsel organı şeklindeki e, yiyecek e, yiyeceklere karşılar. Pekala, şimdi herkes mi karşı? O karşı olmayın mı diyor. Bu adam seviyor mu öyle şeyleri? Aa, bakın. Ay. Sen top vardı orada, bir saniye. Topu alabiliyor muyum? Evet, topu aldım. Top benimle geliyor şu an. <laughs> Şu topla şu adama vurabilir miyim? Ah, vuramadım. Aa. Evet, ben de böyle vururum. Şimdi bakın hala e, elemanlardan bir tanesi şeyi bırakmadı. Nedir o? Elindeki e, pankartı. Bana mı diyorsun onu? Aa, harika. Evet, sanırım hani e, fizik motorundan mı kaynaklanıyor bu olay bilmiyorum. E, bu tarz hani bir tarafların uzaması, ne bileyim, e, insanların dönüp durması falan. Abi unuttum patladığını. Yemin ediyorum unuttum. Pekala. E, yapılacak çok şey varmış gibi hissediyorum. Evlere girebiliyor muyuz? Kafama bakar mısın? Ö, ö, ö. Kafaya bak. Ö, ö. Aa, içeride birisi var. Özür dilerim. Evet, e, içeri gireceğiz tabii ki. Bunlar ne yapıyor ya? Şöyle, şimdi M'leyebiliyor muyuz? Harika.
O kim mi eledi? Evet, e, buraların bir esprisi var mı bilmiyorum. Bir şey yetmiş bir, yetmiş bir metre uzağa doğru e, fırlat görevi var hala ama sanırım başarılı olamadım o konuda. Burada bir mangal. Mangal yiyebiliyor muyuz? Aa, yandılar. Aa! Bir saniye, ne olacak merak ediyorum. Aha, ayakları oynuyor hala mavi, mavinin. Bakın ayakları oynuyor. Aa, yanmadılar pekala. Çok iyi. Şu elemanları dağıtmak istiyorum, dans edenleri. Bu nasıl bir danstır ya? Evet, parti dağıtıcı unvanını aldık. Bilmiyorum böyle bir yan görev var mıydı? Herkes yakıyorum şu an. Çok ilginç yani. Ee, bir amacınız olsaydı aslında çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Sadece bu yan görevler var ve bayan benle geliyor şu an. Bayan. Şöyle kenara çekeyim de. Sonra bırakayım tabii ki, ne yapacağım? Ne düşündünüz? Git buradan bayan. Oh! Şöyle biraz daha ken- Evet. Bir tarafları uzuyor. Oh! Bırak lütfen, bırak. Lütfen bırak beni. Ay korktum, vallahi korktum. Ay pekala. Evet, e, efsanelerdeki keçi adlı bir e, görev mi aldık? Puan mı aldık? Her şey normal gözüken bir evdeyiz şu an. Aa, bisikletin rengi çok güzelmiş aslında. Şuna bakar mısınız? Vay be. Her şey normal gözüküyor şu an bu evde. Ee, benim haricinde özürlü bir keçi var şu an evde çünkü. Buzdolabını açamıyoruz pekala. Hayır yapmıyorsun. Evet, çok amaçsızlık yani. E, neyse buraları dağıtmayalım, öyle değil mi? Şu evin üst katına doğru çıkmak istiyorum. Belki e, alınması gereken bir şeyler vardır. Bilmiyorum. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Pekala. Evet, e, yapmak istemediğim şeyleri yaptım. Bilmiyorum. Aman Allah'ım. Ah, şöyle bir şey var bakın. Hadi ama. Şunlar alınıyordu sanırım. E, sarı olan keçiler. Bakın aldım. Ne işe yarıyor bilmiyorum cidden ama bunları alıyorum. E, bu evin çocuğu yok mu? Aa bakın. Ha, ne oynuyorsunuz gençler? Bakayım bir. Şöyle yaklaşalım. Aa. Aa, bunlar bu oyunun yapımcıları. Evet, şu an soldaki biziz. Ee, evet biliyorum. Sağdaki de bir kule. Sanırım bu kuleyi oyun içinde bir yerde gördüm. Evet, burayla ilgili bir olay olabilir. Bakın beyler, bu bir ipucu olabilir bizim için. Tamam, bu kadar bilgisayar yeter. Şimdi dersinizin başına. Yol kapandı. Pencereler var. Ay. Evet, yollar kapalıysa e, umarım çıkabilirim. Tabii ki çıkamadım. İlk denememde yapamıyorum bu tarz şeyleri. Kafam uzadı. Aa, bir saniye.
Aman Allah'ım, oyun oynuyorum bir saniye. Sehpa çık şuradan. Hadi ama yapamıyorum. Evet, ben oynuyorum şu an. Cidden ben oynuyorum. <laughs> Yalnız neden oynayamıyorum? Hadi. Aman Allah'ım, biri geçemedim. E, bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım gençler, söylüyorum. Çünkü telefonda benim rekorum... E, aman Allah'ım. Telefonda benim rekorum kaçtı ya? altmış altı idi yanılmıyorsam. Abi yapamıyorum, bir saniye. İki yapacağım, bırakacağım bu oyunu. Hadi çok iyi gidiyorum. Evet işte bu. <laughs> Emin olabilirsiniz gençler, ben oynuyorum şu an. Aman Allah'ım, pekala. Evet, skorum dört. Hadi keçi lütfen. Şimdi orada bir e, kule vardı. Tam olarak nerede o kule bilmiyorum ve şurada yeşil bir olay var. Ee, süreye benziyor. Alsam bunu ne olur? Gerçi korkuyorum almaya. Ne yapalım? Hiç gereksiz. Ah, şöyle bir şey var. Harika. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Sarı keçi alıyoruz her defasında. Ee, bu nedir ya? Evet, aa, anladım. Ee, mini oyun gibi bir şey. Sanırım altmış saniye içinde yapabildiğiniz kadar çok puan yapıyorsunuz ama şimdi buna sanırım gerek yok. Öyle değil mi? Yani bir bakalım evi çünkü harita için cidden gezmek istiyorum. Ee, neden giremiyoruz buraya? Pekala, giremeyelim. Ee, çünkü çok fazla yapılacak şey var gibi, en azından yani e, yapılacak şeyden ziyade e, dağıtılacak yerler ve toplanacak eşyalar var diye düşünüyorum. Burada önceden gelmiştik. Şöyle bir havai fişek var. Ee, havai fişeği yalayabiliyor muyuz? Bakın E'ye basınca böyle dil atıyor ve bir yani ilk karşısına gelen şeyle tutunuyor. O yüzden e, gerçi ne işe yarıyor tam olarak bilmiyorum ama vay, çok iyi. Bir aqua parktayız. Çıkabiliyor muyuz şuradan? Lütfen çıkalım. Oley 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 oley. Kayacağım şimdi. Ah, kafa, kafası ne oluyor merdivenlerden çıkarken? Şuna bakar mısınız kafaya? Bak kafaya bak. Ö, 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 ö. Pekala. Pekala keçi. Hayır, biraz daha yükseğe tabii ki. Oh, bakın. Ay, özür dilerim ya. Of ya. Ben kendim atlayacaktım ya. Of ya. Pekala. E, bir daha çıkmaya sanırım oraya gerek yok. Şuraya bir kalk. Ah, bizi izliyormuş. Ha, şuna bakar mısınız? Hadi bakalım, onu da havuza atalım, öyle değil mi? Havuz şakası. Havuzda her zaman böyle şakalar yapılıyor. Bayım, siz benle şöyle havuza doğru gelin. Gelin gelin. Aa, harika. Çok iyi. Acaba adamı atsam ne olur yukarıdan? Neyse, denemek istemiyorum. Çünkü hani düştükten sonra bir daha kalkmıyor. Şuna bakar mısın? Hala yuvarlanıyor. Hala yuvarlanıyor.
Hala yuvarlanıyor. Çok ilginç. Evet, e, aa, kendisini buradan bırakabilirdim. Hatta daha da eğlenceli olurdu. Biz buradan kayabiliyor muyuz? Deneyelim. Değil mi? Denemekten zarar gelmez. Abi yukarı gidebiliyor muyuz acaba buralara kadar? Hah, gidebiliyoruz. Hayır, gidemiyoruz. Evet, bakın şu ileri basıyorum ama e, demek ki hani sandbox bir haritaya sahip ama e, o kadar da büyük değil haritası. Kayalım mı? Ne yapalım? Kayalım mı? Hop geliyorum. Ay. Aa, hadi ama lütfen kay. Düzgün kay. Ah, düzgün kay. Harika. Çok iyi. Tam da istediğim yere geldim. Tam da bu tarafa doğru gidecektim. Harika. Evet, e, Aquapark'ta denemiş olduk. Arabaları çekebiliyor muyuz dilimizle? Yok artık. O kadar güçlüyüz ki. Harika. Şöyle e, ah, dilimiz kopacak sanki. Şöyle yola doğru çekelim de araba çarpsın. Hadi ama. Oy aman Allah'ım, aman Allah'ım, oy. Evet, bu mavi araba ve beyaz tır e, sürekli buralarda geçiyor. Herhalde hiçbir şekilde onların önüne taş koyamıyorsunuz. Öyle değil mi? Veya e, veya ne? Veya ne? Evet, şu inşaata doğru gitmek istiyorum. Aa, oraya çıkabiliyor muyuz? Sanırım hayır. Ama orada mavi bir konteyner var ve kapısı açık. Öyle mi? Ee, zoom yapabiliyor muyum? Hayır, yapamıyorum. Cidden oraya çıkmayı çok istiyorum. Aa, merdiven var. Harika. Harika. Aman Allah'ım. Aa, kafaya bakar mısınız? Evet, e, bir de şu var mesela, e, Counter'da veya Half-Life'da merdivenden çıkarken böyle hani e, o tarz resimler var ya, çatıda insanlar konuşuyor bu arada. E, hani adam ellerini kullanmadan merdivenden çıkıyor. Yani e, <laughs> bu keçi de bu keçi de ellerini ve ayaklarını değil kafasını kullanarak merdivenden çıkarıyor, anla, çıkıyor e, anladığım kadarıyla. Öyle mi keçi? Bu keçinin bir adı olsaydı keşke. Aa, daha çıkıyoruz. Pekala. E, aman Allah'ım, burada düşmeyelim lütfen. Lütfen. Aa, ama burada düşmeyelim, burada düşmeyelim, burada düşmeyelim. Abi, kontrolleri çok zor. Öldük mü? Tabii ki ölmedik. Neyse, hemen bir kesme yapalım. Evet, e, bir şekilde yukarı çıkmayı başardım fakat görünüşe göre e, bu katta bir şey yok ki. Buradan aşağı istesek düşebiliyor muyuz? Şöyle bayılalım. Hayır, hiçbir şey değişmiyor. Pekala. E, burada mavi bir konteyner var ve içinde ne olduğunu göremiyorum ama bir şekilde orayı... Ah! <gasps> Şuna aman Allah'ım. Buna vurmayayım ya. Hakikaten vurmayayım. Şuna bakar mısınız? Tam karşıda. Vur bana diye bekliyor. Ne yapalım? Vuralım değil mi?
Aa, biz de düştük onunla birlikte. Harika. Hakikaten harika. Sadece ona vurmak istemiştim ama abi niye burada duruyorsunuz sürekli? Şaka mı bu? Aa, aa, ya aynen öyle. Keşke insanlar ölseydi. Şimdi mesela çatıya çıkmak istiyorum buradan. Hadi ama lütfen çıkartın beni çatıya. Teşekkürler. Hadi yetiştik. Yetişemedik. Abi kafamız kopacak sanki ya. Bir saniye, burada merdivenler çıkıyormuş. E, şu ana kadar easter egg bulamadık sanırım. E, bu taraflara gidebiliyor muyuz acaba? Harita ne kadar büyük? Hakikaten çok merak ediyorum haritanın ne kadar büyük olduğunu. Hadi ama keçi ne yapıyorsun? Buralarda ilgimizi çekecek bir şey olduğunu açıkçası düşünmüyorum ama çatıda insanlar konuşuyordu. Bir onların konuşmasını bölebilirsem ee, çok mutlu olacağım. Neredelerdi kendileri? Bakın buradalardı. Ne konuşuyorsunuz bakayım orada fısır fısır ha? Al sana. Hayır, hayır sen de al sana. E, keşke uçurabilseydik tek vuruşumuzla. Harika. Oh! Abi kadın çok fena harika şekillere giriyor bakar. Eyvah. İçeride bir şey var mı? Yok. Ve vurduğumuzda ses çıkarıyor. Demek ki hala ölmemiş. Bakın. Ya aynen öyle. Hop hop. Pekala. Şimdi şurada bir ee, petrol ofisi gördüm. E, ölmediğimiz iyi oldu. Veya ölmüyor olduğumuz iyi. E, aklıma direkt orayı havaya uçurmak geldi ama. Bir şeyi açtık. Ne açtık acaba? Şu an keçide bir şey değişmedi ee, gibi gözüküyor. Daha mı güçlendik acaba? Bilmiyorum. Bir şey açtığımıza eminim ama. Evet, petrol fiyatları görüyoruz. Benzin ne kadarmış? Evet, anlamıyorum fiyatlardan. Şimdi belli ki buralara çarparsam artık kesinlikle arabalar patladığına göre benzin istasyonu da patlayacaktır. O yüzden temkinli yaklaşmak istiyorum şu an. Ee, şurada bir şey var. Abi daha dokunmadan düştün ya, ayıp be. Gördünüz değil mi? Daha dokunmadım. Şu çöp tenekesini şöyle dışarı çıkartalım. Şu adamı yanıma... Hadi ama şu adamı yanıma almak istiyorum. Gelin bayım. Teşekkürler. Hop hop. Şuraya bir yere koyalım da burayı çünkü havaya uçuracağım. Hepsi ölsün bunların. Eşofmanınız güzelmiş bayım. Şöyle benle gel. Abi ne oluyor ya? Abi kesinlikle arkadaşlar isteyerek yapmadım ben bu olayı. Yani... Ah. Ah. Evet pekala, şu an bir mağazadayız. Ee, hadi mağazayı dağıtmak istemiyorum. Ve dağıtmayacağım da. Burayı dağıtmadan ee, buradan çıkmak istiyorum. Azıcık dağıtalım ya da, öyle değil mi? Evet. Pek fazla dağıtmadım sanırım. Bence bir fark yok. Ey, girdiğimden bu yana. Şimdi. Ha, burası bir yere gidiyor.
Bunu yapmam lazımdı. Hakikaten bunu yapmam lazımdı. <gasps> Evet, basketbol topuyla gol atacağız şimdi. İyi izleyin. Aa, ne oldu? Ne oldu? Direkten mi döndü? Hadi ama lütfen. Gel buraya top. Sen gol olacaksın. Şöyle biraz daha yaklaştıralım, öyle değil mi? Çünkü atamıyorum yani golü. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Evet. Buradan gol atabilirim. Hadi ama. Gol. Bir şey değişti mi? Bir şey kazandık mı? Ah, Zlatan gibi. Evet, sanırım Zlatan dediği de Zlatan İbrahimovic olsa gerek. Ee, şu an bir tarladayız. Deli gibi koşuyorum. Ha bakın şurada ne var? <gasps> Ne olur aşağı düşsek? Bir saniye, şunu bir alalım da öyle düşelim. Ne olur aşağı düşsek? Düştüm. Evet, bilim harikası gibi bir e, achievement kazandık. Abi çok ilginç ya. Oyunda hakikaten e, birçok şeyin e, bir olayla bağlantısı var şu an. Vay. Ne oluyor yoluna çıkarsam durur mu? Beni ezer mi peki? Bayım merhaba. Oo evet. Harika. Ne düşündüm bilmiyorum ama belki durur diye düşündüm. Peki biz onu çarpabiliyor muyuz? Hadi ama. Evet, anladığım kadarıyla o e, şeridini değiştirmiyor. Pekala. Bu ülkedeki insanlar hakikaten çok ilginç şekilde dans ediyor. Bu nedir ya? Hayır, müzik de yok ki etrafta. Arabanın motor sesiyle dans ediyorlar şu an. Abi ne yapıyorsunuz siz? Gidin lütfen ya. Çok ilginçler hakikaten. Şöyle dağıtalım bulundukları yeri. Sanmıyorum bir e, olay olsun orada. Şu arabaları da patlatmayalım. Öyle değil mi? E, haritanın bu kenarlarını çizmek istiyorum. E, anlatabildim mi bilmiyorum. Böyle en köşelerinden dolaşmak istiyorum ki ne kadar büyük olduğunu e, anlayabileyim ama sanırım bir videoda bu e, oyunu tamamlayamayacağız. Aa! Burası Stonehenge miydi? Neydi? E, tarihi bir yapı. Aa, taşları. Ne oluyor ya? Özür dilerim. Harika. Evet, e, dediğim gibi sürekli kültürel e, mirası yok etle ilgili bir görev vardı ve o görevi de başarıyla yerine getirdik. Kendimle gurur duyuyorum. Evet, burada sonlandıralım arkadaşlar videoyu. Sonraki bölümde e, haritanın kalan yerlerini birlikte e, gezeceğiz. Kendinize iyi bakın ve e, hoşça kalın. Keçi, güle güle diyecek misin?